Hacı abi bir gel. Dergahına geldik. Kapına selam verdik. Gel bakalım ya. Oh, gölge buraya. Ünlü düşünür Harun Şen ne demiş?
Ne demiş ki?
Büyüklerinin eksik etme kulağından tembihi ve yine eksik etme elinden 99 şekerli tesbihi demiş.
<laughs> Valla doğru.
Kim demiş?
O sen şimdi söyledin, unuttum ya.
Harun Şen demiş.
Harun Şen, Harun Şen.
Harun Şen demiş. Kim bu Harun Şen Hacı abi?
Harun Şen. Vallahi ben de bilmiyorum, onu sormadım hiç.
Harun Şen, ünlü düşünür.
Düşünür. Ölü düşünürdür ben.
Ölü düşünür değil, ünlü düşünür.
Ünlü düşünür, ünlü.
Ünlü düşünür. İsim ne Hacı abi?
İsim Muhammed Salih.
Muhammed Salih. Soy isim ne abi?
Evet, Suat Han.
Muhammed Salih Han.
Heh.
Muhammed Salih abi ne güzel ismin var. Ne güzel soy ismin var. Yaş kaç Muhammed abi?
Ya bu yaşa kadar ben söylemişim. Bir kişi senin gibi demiş ki maşallah senin ismin ne güzel. Hiç kimse değil kan, man, soğan sen nerede? Bizim soğan sultanların soğanı İstanbul'da Han.
Han.
Hen, bizim Han, Muhammed Salih Han.
Muhammed Salih Han. Kim koymuş ismini Muhammed abi?
Annem
Anne koymuş. Yaş kaç Muhammed abi?
80, 82.
82. Muhammed abi burada tek başına mı yatıyorsun kalkıyorsun?
Yok, burada değil.
Neredesin?
Gökçe'de var bizim.
Gölcük'te. Tek misin sen?
Hanım var.
Niye ağladın?
Bir şey hatırlamıyorum, annem hatırına geldi.
Annen mi? Allah Allah. Anne ismini koymuş, anne aklına gelmiş.
Ne var?
Annenin ismi neydi?
Sayde.
Saide.
He.
Hay maşallah. Senin kök nere?
Ben babamı ise ben doğru söyleyeceğim anneme. Annem, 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 annem. Ben çok adamlara soruyorum, diyorum sen babayı seversin, anne seversin. Anne nedir, babayı sever. Ulan dedim, senin suçları temiz değil. Anne 9 sene karnına gezdirir. Sonra geldiği zaman büyükleyecek. Sevi büyükleyecek delikanlı olur. Anneyi sevsen adamı severim. Anneyi sevmezsen o adam sen babayı sevmez. Baba keyfine gidiyor. İsterse çocuk olsun, isterse olmasın.
Anne diyorsun.
Mesela ben şimdi anam.
Cennet annelerin ayağının altındadır diye.
Aferin.
Eyvallah.
Şimdi anne sevsem o anneyi çok sevsem.
Anneyi de sevsin, babayı da sevsin. Zaten anneyi çok severse babayı da sever. Niye? Her babayı bir ana doğurmuştur. Doğru mu?
Doğru söylüyorsun.
Senin memleket nere? Asıl memleket nere Muhammed abi?
Erzurum.
Neresinden?
Çat kazası.
Erzurum Çat'tansın.
He.
Ne zaman geldin bu Gölcük'e?
Bu Gölcük'te ne zaman geldim? Bu Gölcük'ten tam 85'te mi? 40 sene var gelmişim buraya. Depremde evvel gelmişim deprem.
Ne yapıyorsun burada?
Ben burada bir şey sattım. Ondan sonra biraz bir işe girmedim.
He.
Geldim burada. Ondan sonra depremde sonra geldim buraya, bu adam bu kulübe yaptı.
Ha, Sultan Baba Türbesi'nde.
He. Bu adam ya bu adam dedi ki mescid yapacağım.
Ha, gelenlere gidenlere tesbih satıyorsun.
Ama mescid yaptım bak orada.
Hmm.
Onu kaldırdı, köyde olmaz. İçeride asıldı. Dedi şey buradan tam içinde namaz kılacak. Yukarı çıkmaz. Buradan namaz kılacak, sana bir şey sat. 25 sene var. 20 sene var.
Eyvallah.
Deprem sonra.
Allah razı olsun.
Sonra çeşmeyi bırakmadı. Burası yasak etti. Vali KOCAELİ de geldi de iş yapmış. Çeşme yapmış, mescid yapmış. Bugüne kadar yapıyor. Şimdi iki hafta var açılmış bu mescit.
Evet.
Bu mescitten gene bırak gene namaz kılacak.
Eyvallah.
<laughs> Yani
Güzel, burada olsun, boş ver. Sen de sevaba giriyorsun burada. Tesbih satıyorsun.
tezbih he.
Baston satıyorsun. Gelenlere duasını alıyorsun.
Tamam o.
Gidenlere dua ediyorsun.
Ben herkese dua edeceğim. Hiç ben her şey, ya Rabbil Alemi, ya Habbi, herkesin dua edeceğim.
Bir dua et bakayım Salih abi, nasıl dua ediyorsun?
Ya Veysel Karani, ya Şeyh Abdülkadir Gilani, ya Bedr Zamanı, bütün Müslümanlara, evliyalara, haslara, hortlara, bütün dünya ne kadar evliya varsın, onların hürmetine, bütün Müslümanlara iyilik versin, rahatlık versin, selamet versin. Ölür adım makamı cennet olsun. <laughs>
Sağ olasın, Allah razı olsun diyoruz. Duayı aldık, yola devam ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.